Asya'da Moğolistan'ın göbeğinde açık ve bir tık da kurak bir arazide annenin karnından çıkıyorsun. İki temizlenme ile kendine gelip etrafını incelemeye başlıyorsun. Tanıştırayım. Bu senin sürün. Bu koruyucu, bu da korudukları. Koruyucu dediğim eleman aynı zamanda baban. Gavur dili ve edebiyatında stallion olarak adlandırılan babana biz Türkçe'de aygır diyoruz. Korudukları dediğimde annenle beraber 3 kısrak ve seninle beraber 2 yavru. Doğduktan yaklaşık 1-2 saat sonra bacaklarını kullanıp ayağa kalkmayı deniyorsun ve ilk adımlarını atıyorsun. Karnının guruldamasıyla da içgüdüsel olarak annene koşuyorsun ve ilk kımızını içiyorsun. Daha sonra tanışma faslı başlıyor. Özellikle bu soytarıyla. Koklaşma ve tokalaşma işlerinin sona ermesiyle de artık bir agan oluyor. Aganla oyun oynadık, süt içtik, cart ettik, curt ettik derken aradan 4 ay geçiyor. Artık süt işi pek sarmamış olacak ki ufak tefek çimen kemirme işlerine de yavaştan başlamaya karar veriyorsun. Ortalıkta dolanırken denk geldiğin otlardan, çimenlerden bir iki çimçiliyorsun ama buna alışman uzun sürecek gibi. Derken bir anda gelen bir titremeyle kendine geliyorsun ve fark ediyorsun ki etrafında bir miktar çakal var ve karınları aç. Fark edilen çakallar üzerine geliyor ve tam hamle yapacaklarken bizim aygır baban ortaya çıkıyor. Gerçek bir aygır olan bu lavuk sürüsüyle beraber gözünü kestirmenin zor olduğu bir tayfa halinde görünmüş olacak ki çakallar geldikleri gibi gidiyorlar. Siz de bölgenize geri dönüyorsunuz ve böylece döner dönmez ilk iş eğitim hayatın başlıyor. Emmekten otlamaya geçiş, korunma ve savunma, sürü düzeni, bölgeyi tanıma, sosyal davranışlar, koku kontrolü ve sürü hiyerarşisi gibi eğitimleri aldıktan sonra artık tek başına gidip de ot kemirmek gibi soytarılıkların yapılmaması gerektiğini de öğrenmiş oluyorsun. Böylece zaman geçiyor ve artık 2 yaşına geliyorsun. Şu sıralar ne yapsan bizim aygırın gözüne batmaya başladın. Ona kafa tutmaya yeltenecek hadsiz yaşlara geldiğinden mütevellit herif rahatsız. Dolayısıyla sana iki seçenek sunuluyor. Ya gel kapışalım ya da git şekli. Yıllar yılı tecrübeyle yoğrulmuş kas yığını lavuk babana karşı pek bir şansının olmadığının farkındasın tabii ama bu ortamlarda tek takılmanın da ne anlama geldiğini biliyorsun. Ufak bir beyin fırtınasından sonra ayrılmaya karar veriyorsun. Herife baksana abi, mantıklı karar. Sürüden artık ayrı düştün. Kışları ısınmak, yeşilliklerin ve suyun yerlerini şıp diye bulmak, yırtıcılardan korunmak gibi işleri sürüyle yapıyordun. Dolayısıyla tek yaşama işi nasıl olur onu da pek bilmiyorsun. Sen de yeni bir ekip bulmak için yollara düşüyorsun. Bu iş sandığından daha kolay gerçekleşiyor ve agalar topluluğunla karşılaşıyorsun. Niye bu kadar kolay oldu dediğini duyar gibiyim. Bu bekar evi. Aygırlarını rahatsız etmiş olan erkek bireyleri barındırıyor. Yani senin yaşına gelen 3 soytarı da seninle benzer seçimleri yapmış ve birbirlerini bulmuşlar. E sen de içlerine katılıveriyorsun. Artık yalnız değilsin. Agalarla atılacağın maceralara geçmeden evvel gel sana bu videonun sponsoru Canım Boya ve onun muazzam mikrofonlarından birini daha tanıtayım.
Bugünkü Rockstar'ımız Boya M1000 Pro. Boya'nın en kaliteli yayıncı mikrofonu diyebileceğim bu cihazı bana gönderdiklerinde eski mikrofonumu pencereden attım. Artık bu canavarı kullanıyorum. Yani şu anda sesimi N1000 Pro'dan duyuyorsunuz. Nabza göre şerbet sağlayan modları sayesinde profesyonelliklerden profesyonellik beğenebilirsiniz. Tekli vokal için kardioid, oda rezonansını en iyi seviyede toplama için Omni mod, ikili podcast için ise Figure 8 modu. Sağlam bir aktif gürültü engellemeye sahip olan bu mikrofonla kayıtlarınız kılçıksız olur. Öncekiler gibi tak çalıştır özelliği yok belki ama içinden çıkan XLR kabloyu bir ses kartına takıp keyfinize bakabilirsiniz. Ne de olsa bu bebek hem bütçe dostu ses kartları hem de profesyonel preamp'larla uyumlu çalışır. Ha bir de unutmadan tanıttığım ürünleri Donca kodunu kullanarak %10 indirimli olacak şekilde satın alabilirsiniz dostlar. Link açıklamada. Mikrofonun özellikleri bu kadardı. Teşekkürler Boya ve Pan Müzik. Artık bir sürüye sahipsin. Erkek öğrenci evinden hallice bir sürü ama sürü sürüdür. Ve tabii ki neredeyse her sürüde olduğu gibi bu sürüde de hiyerarşi çok önemli. En güçlü olan birey söz sahibi bireydir. Önce yer, en rahatı kendisidir. Ama tabii en güçlünün kim olduğu mevzusu da batak oynayarak karar verilen bir şey değildir. Sürüdeki tüm bireyler sıra sıra kavga eder ve herkesi yenen lider olur. Turnuva yapılıyor. O onu dövüyor, sen birini dövüyorsun, diğeri geliyor falan feşmekan derken herkesi yenmeyi başarıyorsun ve ekibin yeni lideri oluyorsun. Dolayısıyla da artık karar verme işi tamamen senin oluyor. Lider olarak ilk iş bu çöp mekandan daha iyisini bulmak için yola çıkıyorsunuz. Dağ, bayır, dere, tepe aşıp böyle bir mekan buluyorsunuz ve kurulu veriyorsunuz. Yıllar kurulduğunuz bölgede takılarak, liderlik yarışları yaparak ve zamanında kuracağınız sürü için bireysel planlar yaparak geçiyor. Artık 4 yaşına geliyorsun. Kasların gelişti. Kavga tekniklerinde çok daha bilinçlisin. Ama bu bekar hayatı baydırmaya başladı. Dolayısıyla sen de kendine göre bir sürü aramaya başlamaya karar veriyorsun. Şimdi iki yol var. Ya hazır bir sürü bulup aygırını alaşağı ederek sürünün yeni lideri olursun ya da arayışta bulduğun tek tük dişileri kendi saflarına katarak yeni bir sürü oluşturursun. Hangisi denk gelirse o yol okeydir, onu söyleyeyim. Dağ, bayır, dere, tepe aşıp bir ekibe denk geliyorsun. Aygıra kafa tutuyorsun ama lavuk tecrübeli. Yenilgiyi kabullenerek bekar sürüne geri dönüyorsun. Böyle böyle her gün gidip bir aygır bulup kafa tutuyorsun ama bu iş bu şekilde olmayacak gibi. Yine yenilip de eve dönmekte olduğun günlerden bir gün bu Moğolistan dilberiyle karşılaşıyorsun ve düşüveriyorsun. Hatun bu diyarlarda tek başına takılıyor gibi görünüyor. Biraz güç gösterisi, biraz da hoş sohbetle hatunu tavlamayı başarıyorsun. Hayırlı olsun. Yeni bir sürü oluşturmaya başladın. Eski agalarına bir selam çakıp kendi yoluna gitmeye devam ediyorsun. Aradan 2 yıl geçiyor. Ekibe yeni bireyler katılıyor. Yavrular oluyor derken artık 6 yaşına geliyorsun. 6. yaş günü yaban atlarında prime döneme girme zamanıdır. Ekibinle beraber kırlarda hiç de fena olmayan bir hayat yaşamaya geçmeden önce videonun sonunda çıkacak hayvanlardan birini yorumlarda belirterek sıradaki videonun konusunu belirleyebilirsin. Şimdi gel prime dönemi özelliklerine geçelim. Kaslar en gelişmiş halinde. Dayanıklılık ve hız zirve dönemlerinde. Saatte yaklaşık 60 km Hızla koşabiliyorsun ve bunu da kaldırabilecek bir kalbe sahipsin diyebilirim. Saatte 20-30 km gibi ortalama diyebileceğimiz hızlarda saatlerce koşabilirsin. Kuyruktan buruna 2,5, yerden omuza da 1,5 metre bir boyun var. Ağırlığınsa 500 kilo kadar. Aralara serpiştirilmiş ayakta kestirmeler hariç adam akıllı yere yatıp da uyuduğun zaman günde yaklaşık 40-45 dakika kadar uyuyabiliyorsun. Özellikler bu kadardı. Anlayacağın üzere havalı görünmekten başka pek bir olayın yok. Şimdi gel hikayemize geri dönelim. Yıllar içinde oluşmuş olan ekibinle günlerini gün ederek takılıyorsun. Arada sırada da gelen yalnız kalmış yaban atlarına hadlerini bildirip geldikleri yere geri gönderiyorsun. Yıllar bu şekilde geçip gidiyor ve artık 15 yaşına geliyorsun. Yine gelen giden oluyor ama lavukları sepetleyip duruyorsun. Günlerden bir gün yine lavuğun biri gelip sana meydan okuyor. Ama bu sefer durum farklı. Çokça kez dayak yemiş ve tecrübelenmiş. Ayrıca gücü kuvveti de epey yerinde duruyor. Saatlerce süren epik bir kavgadan sonra bu lavuğu da yenmeyi başarıyorsun. Ama bir sıkıntı var. Bacağın kırılmış. Bacağı kırılan atlara ötenazi uygulandığını duymuşsundur. Atlar çok ağır hayvanlar olmalarına karşın bacaklarındaki kemik yapısı da epey incedir. Yarım tonluk cüssen yatarak dinlenme ve kemiği iyileştirme işlerine müsaade etmez çünkü iç organları sıkıştırır. Sürekli ayakta kalmak zorunda kalan yaralı at da büyük acılar çeker. Ayrıca kırığa yapılan yarım tonluk baskı da iyileşme ihtimalini ortadan kaldırır. Kaldı ki evcil değil yabani bir atsın. Yani suya erişmek, yırtıcılardan kaçmak veya sürüyü korumak gibi işlerin de var. Durumu anlayıp bölgeni terk ediyorsun. Bir ağaç bulup altına uzanıveriyorsun. Hayatın gözlerinin önünden bir film şeridi gibi geçiyor. Kıyak bir hayat yaşamışsın. Gözlerini kapatıp uykuya dalıyorsun. Yapacak bir şey yok. Vahşi doğa böyledir.